Ulus'ta bulunan Vakıf Suluhan Çarşısı. Kültür Bakanlığı buraları restore etti. Şimdi sizle bir içeriye doğru girelim bakalım. Aksesuarlar, çiçekçiler, düğün, nişan, sünnet ve takıların oluştuğu mağazalardan oluşan bir han. Çok renkli, çok keyifli bir aslında çarşı. Ankara'da Ekim ayında böyle bir hava çok güzel, sıcacık. Suluhan bir zamanlar insanların gelip konakladığı bir mekan. Restorasyon sonucunda bu şekilde bir tadilat görmüş. Hemen dışarı çıkıyoruz buradan. Karşıda ise Ankara'nın en eski hali, tarihi Ulus. Bugünlerde Kültür Bakanlığı tüm binaları restorasyona sokmuş. Şekerciler, lokumcular, sucukçular. Keyifli, renkli bir toptancı, parakende çarşı ya da hal.